Çıkıyor muyuz? Çalışıyor mu bu şu an?
Evet, şu an çalışıyor.
Çalışıyor mu şu an motor?
Evet.
Emin misin?
Şu an aracımız çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Şu anda. Gidiyoruz yani.
Evet.
Ay ben çok sevdim bu arabayı. Vallahi çok sevdim.
Pekala doldurmasına kendi kendine dolduruyor değil mi bu?
Tabii elektriği kendi kendine dolduruyor.
Direkt action'a gireceğim.
Araba rahat ya. Ya ben mesela çok uzun boylu bir adamım.
Evet.
Malzeme kalitesi zaten kendini belli ediyor ön tarafta.
Hı.
Bir de direksiyon çok hidrolik.
Hı hı.
Hiç kullanmaya gerek yok yani, tek parmakla bile gidebiliyorsun.
Yani şu an kendi kendine şarj ediyor değil mi?
Evet.
Rahat bir araç gerçekten.
Çekişi falan fena değil yalnız, güzel.
Evet, aracımızın çekişi de iyi. yüz beygir bir güce sahip.
Bunları nerede şarj ediyoruz?
Kendi kendine şarj ediyor.
Tabii kendi kendine şarj ediyor.
üç nokta
üç litre şehir içerisinde.
yüz kilometrede.
Evet.
Bu dehşet bir şey.
O zaman bu ekonomik bir şey yani, değil mi?
Küçük ve geniş olması hoşuma gitti.
Hı.
Ses yok arabada ya, inanmıyorum.
Oo, gerçekten ha. Vites atışı var ya.
Hissetmiyorsun.
Yok.
Şimdi direksiyon çok hafif. Hidrolikten mi bu?
Aynen. Oo, tura bakar mısın? Tur da çok iyi ya.
Evet. Gerçekten.
Çok çok iyi. Bir kere sessiz ve çok huzurlu.
Hı hı.
Zevkten dört kişi.
Ne güzel. Ya oyuncak araba gibi ya. Vallahi süper.
Koltuk da beni sardı. Ben bir de ona çok dikkat ederim.
Yani şu an yağ gibi kayıyor desem <laughs> yeridir yani.
Bu bende kalsın mı hafta sonuna kadar?
Bu konforu falan beklemiyordum açıkçası.
Keşke gideceğim yer daha uzak olsaydı.
Yani yapanın eline sağlık. Gidip öpmek lazım.
Yani bu arabalara ihtiyacımız var, bu kadar basit.
Ya mükemmel ya. Çok güzel. Gerçekten başarılı bir araba yapmışlar ama.
Şunun dönüşe bak, kurban olurum sana. Ana şöyle biraz cins durabilir miyim? Sevdim seni çocuk, alacağım param olursa söz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kamerada mıydık?
Evet.